Evet. İyidir'de Bahattin Konuğu malikanesinde. Gözleme sefası. O ne kız? O hiç gözlemeye benzemiyor ya. İki tane üst üste koyuyor. O öyle bir şey mi?
Şey.
Ya bırak Allah'ını seversen, sen de beni kandırıyorsun ya. Gözlemeye bak gözlemeye. Gözlemeye bak gözlemeye. Biri yapıyor, biri hazır yiyor. Bunlar seyrediyorlar. Bahattin ağa. Ne diyorsun? İçiyor musun? Anam, gözlemeye bak gözlemeye. Of. Bu neydi ismi bunun? Bişi. Yufka mı bişi mi?
Bişi, bişi.
Bu bişi. Bu gözleme. Bunun daha ne olduğu belli değil. Daha çıkmadı fabrikadan. Salim Ağa, Bahattin Ağa, Nazmiye Hanım. Şu çıraklarla bunu boş ver. Bu Cuma yanından. Şu Çerkeşli.
Ben
E?
Ben buranın kızıyım.
Ya bırak Allah'ını seversen. Nerede buranın kızısın sen?
Nasıl şeydi? Ben bu
Nereden bura? Nerede buranın kızısın?
Burası.
Alt tarafı Bahattin Ağa'nın kız kardeşisin.
Su bidonu arkanda bak, şimdi doldurdum da götürdüm. Bunu arıtmadan doldurdum.
Of, yaşantı bu işte.
İyi, buradan vereyim ben.
Bişi. Şimdikiler yufka diyorlar buna. Eskiler bişi diyor. Gözleme. Gözleme.
Bırak şu şey çek.
Bahattin Ağa. Şuraya bir fanta koy bakayım Nazmiye. İyileştin mi abisinin? Ha? Hadi bakayım bir el sallayın şöyle. Hadi hepinize dedenize bay bay deyin. Bunu da çektim. <laughs> Çeviremeye mi kız? Geleyim mi çevirmeye?